Ev sahibi avantajını yakalayacak. Antalyaspor Beşiktaş mücadelesi başlıyor. Ben Alp Özgen. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Svensson, Gedson Fernandes, Rafa Silva düşüncesi. Şimdi Rafa Silva açtı. Rafa Silva, Rafa karşı karşıya. Rafa Silva! Mutlak pozisyon. Rafa Silva birden hızlandı. Girdi ceza sahasına. Vuruşu direkt dibinden dışarı gidiyor. İşte Abdurrahim'den hata. Arroyo girdi araya. Rafa Silva topu kurtardı. Plasesi dışarı gidiyor. Baskıdan rahat çıktı Beşiktaş. Hacı Ahmetoviç. Rafa önünde. Rafa. Rafa Silva. Yeniden Hacı Ahmetoviç çizgiye Mario Masuaku yakın. Joao Mario, Rafa tek top Masuaku'ya. Masuaku, Masuaku, Masuaku gol! Arroyo! Arroyo golünü atıyor. Beşiktaş'ın genç yıldız adayı Arroyo. bir sıfır önde Beşiktaş. Solskjaer bir sıfır öne geçiyor öğrencileri. Rafa Silva'dan harika bir pas savunma arkasına. Masuaku çizgiye indi. Arroyo topu ağlara gönderiyor. Beşiktaş formasıyla ilk golü Kenny Alexander Arroyo'nun. Abdurrahim çizgide, Djenepo önünde. Arroyo yatarak müdahale. Şimdi Erdal çizgiye indi Erdal. Çevirdi Erdal içeriye, karşıladı Emirhan. Şimdi Kaluzinski. Erdal'a doğru. Arroyo geldi onu bozmaya. Erdal rakip savunma arkasına nefis bir pas. Şimdi Gayiş, Gayiş, Gayiş vuruyor Ersin. Bayrak havada. Rafa ceza sahası Semih. Semih açıdar Arroyo'ya, Arroyo. Kaleci Kenan Piriç. Kaluzinski yaptı ortayı, Kaluzinski. Karşıladı Beşiktaş savunması Rafa Silva. Bu arada hemen sağlık görevlilerini oyun alanına davet etti maçın hakemi Petrushenko, kafasına bir darbe alınca bu konuda talimatlar çok açık. Evet, burada Uduokhai ve Petrushenko çarpışmışlar. Kafasına gelen bir darbe. Birebirleri seven bir oyuncu Djenepo. Verdi pasını. Yeniden Djenepo ceza sahasında, Djenepo yerde kaldı. Karar devam. Penaltı bekliyor Antalyaspor. Yiğit Arslan çok yakındı pozisyona, devam dedi. Tekrar izleyeceğiz pozisyonu, offside yok. Djenepo Svensson. Djenepo Burada yerde kaldı. Devam dedi Yiğit Arslan. Kaluzinski yaptı ortayı. Arkaya açılan top ve ilk yarının son düdüğü geliyor değerli futbol severler. Corendon Airlines Park'ta Antalya'da ilk yarı sonucu Antalyaspor sıfır, Beşiktaş bir. İkinci yarı için ilk düdük geldi. Beşiktaş başladı ikinci kırk beş dakikaya. Çekti Townsend, yaptı ortasını Uduokhai. Şimdi bir geçiş hücumu şansı Beşiktaş için. Rashica yerde kaldı. Devam dedi Yiğit Arslan. Burada faul bekledi Rashica. Bünyamin ve Rashica. Masuaku aldı. Verdi pasını Rashica. Rashica sol ayağıyla çevirdi. Girdi araya. Talon kritik müdahale. Masuaku. Mustafa Erhan Hekimoğlu. Mustafa zorladı. Girdi araya, aldı topu. Mustafa Erhan Hekimoğlu bıraktı. Rafa Silva'ya gelmiyor. Bünyamin Balcı ile başlamıştı. Az önceki tehlike Mustafa Hekimoğlu. Şimdi Milošević. Soner. Kaluzinski. Sağ kanada baktı Kaluzinski, iyi pas. Townsend aldı, Masuaku karşıladı. Townsend. Townsend sağ ayağıyla yaptı ortayı. Townsend kafa vuruşu ve gol! Milošević girdi oyuna, attı golünü Milošević, bir bir. İşte bu pas. Townsend'e iyi pas. Aldı Townsend. Masuaku karşıladı. Sağ ayağını aldı. Etkili orta. Ersin'in son çabası yeterli olmuyor. bir bir. Svensson alamadı Mustafa. Şimdi ceza sahası dışından nefis bir şut. Hacı Ahmetoviç, kaleci Kenan Piriç. Sağ ayağıyla çok sert vurdu Hacı Ahmetoviç. Kenan Piriç gole izin vermiyor. Rashica. Rashica ilerledi. Rashica yerden çok iyi pas. Rafa Silva. Rafa Silva! Mükemmel gol! Mükemmel gol! Rafa Silva'dan olağanüstü bir gol. Beşiktaş'ın sihirbazı yine sihirini yapıyor.
Beşiktaş taraftarı tribünde böyle seviniyor. Beşiktaş grup liderliği için yine avantajı cebine koyuyor. Rashica taşıdı. Rafa Silva mükemmel vurdu. Kimse göremedi topu. Townsend Safuri'nin koşu yoluna Masuaku yetişmeye çalışıyor. Safuri çevirdi içeriye. Arka direkte kimse dokunamadı. Atak devam edecek. Kaleye bir plase dışarıya. Milošević kendisinin ve takımının ikinci golüne yaklaştı. Çerçeveyi bulamadı. Van de Streek dokunamadı. Top arkaya açıldı. Milošević ayağını kapattı. Uzak direği düşünüyor. Top dışarı çıkıyor. Safuri, Van de Streek'ten koşu var sağ kanada Townsend'e. Townsend yetişti. İçeriye baktı Townsend, çekti sol ayağına, yaptı ortayı, karşıladı savunma. Safuri bir penaltı bekliyor bu arada. Hayır dedi Yiğit Arslan. Gördüm pozisyonu diyor. Az önce Safuri'nin yerde kaldığı an hakeme döndü Safuri. Penaltı dedi. Maçın hakemi gördüm pozisyonu devam dedi. Ve son düdük geliyor. Antalyaspor bir, Beşiktaş iki, Beşiktaş üçte üç.